Ah ulan ah, hapishaneye düşmüşüz ya. Dur bakayım şurada bir türkü söyleyeyim.
Bir cigara ver bana, ver bana, bak dumana dumana, bak dumana dumana.
La oğlum İngilizce bir şeyler söylesene.
İngilizce mi söyleyeyim? İyi tamam.
2, 3, 4. I sexy lady.
Ya arkadaşlar hapishaneye düştüm. Ne yapıyorsunuz? Dans mı ediyorsunuz ya?
Bir cigara ver bana, ver bana, bak dumana dumana.
Ulan o kadar hapishaneye düşmüşüz. Burada dertli dertli şey söylüyorum. Bak burada da kürek var. Dertli dertli burada saz söylüyorum. Bunlar burada dalga geçiyorlar. Beni dans ediyorlar arkadaşlar ya. Toplan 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 toplantı vakti, toplantı vakti. Şimdi nasıl kaçacağız acaba Babi abicim? Allah aşkına birazcık anlatır mısın? Bak burada Nurefix, sen ve ben hapishaneye düşmüşüz. Arkadaşlarımıza like atması lazım. Hem çok doğru, çok mantıklı. Eğer like atarlarsa ve abone olurlarsa sanırım hapishaneden kaçabiliriz. Çok mantıklı ya. Ana bak burada da fare var. Ne alaka bilmiyorum. Fare ne diyorsun?
Abone olun lan çabuk.
Evet, fare abone olun çabuk diyor. Gerçekten ilginç şeyler oluyor birkaç dakikadır.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şoktayım biliyor musun?
Ve iki
Arkadaşlar hepiniz kanalına hoş geldiniz. Bugün Babi abi ve Nurefix'le beraber hapishaneye düştük. Gerçekten aslında hiç de güzel bir şey değil. Evet bak kafa sallıyorum şu anda. Hiç de güzel bir şey değil bu aslında. Ama yine de biz bunu videosu çekeceğiz ve gerçekten çok heyecanlıyım şu anda. O yüzden hemen abone olun ve like atın. Daha fazla ekiple video istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında kanalları var. Onlara da abone olmayı unutmayın. Hadi artık başlayalım. Evet haydi bismillah. Ana Babi Allah gazı aşağı düşüyormuşuz Babi abi. Güzel güzel güzel, hadi başlayalım. Allahu Ekber. Oğlum hapishaneden kaçmak gerçekten çok da zor, kolay değil. Aa altın madenleri var la. Oğlum kürekle. Abi hazır gelmişken elimizde de kürek var ki gel topla şunları ya. Ok işaretleri takip ediyor Babi abi. Babi abinin gözü altında falan değil, direkt kaçmaya çalışıyor Babi abi. İyi o zaman biz de kaçmaya çalışalım o zaman onunla bir. Nerelere geldik, gene nereye geldik? Hapishanenin altında niye böyle şeyler var ya? Ne diyorsun kanka sen, ne anlatıyorsun ya? Hoca ne anlatıyor abi ya? Haydi bismillah, parkura başlayalım. Oğlum ben zaten parkur prosu öldüğümü söylemiştim değil mi daha önce? Yani bunu gerçekten baya fazla söylemiştim. Çünkü gerçekten parkur prosu olduğumu düşünüyorum. Gerçi bu da çok da kolay parkurmuş. Boşuna yere hava atmaya gerek yok buralarda. Oğlum çok komik koşuyor lan karakter. Ah konuşma yapacağız galiba. Evet abi tam olarak sorun nedir acaba?
Arkadaşlar buradan kaçmamız lazım.
Oo gerçekten mi Nurefix? Bence çok yaratıcı.
Bence de kaçmamız lazım. Baksanıza.
Babi abi valla çok akıllıca gerçekten. Hemen kaçalım <laughs> Allah'ım ya. Plan. Oğlum bir dakika şurada. La oğlum ya ben orada yürüyeceğim zannediyorum. Ben orada yürüme var zannediyordum ya. İlk merdivenlerde zıplaya zıplaya gidelim barak. Oha oğlum bu da kolay değilmiş ya. Neyse parkur prosu olduğum için arkadaşlar. Oğlum kimse yanmıyor. Ben yanarsam rezil olurum. Yanmayayım. Oh yanmadım. Az daha yanıyordum bu arada. İyi ki yanmadım var ya. Oğlum koşuş çok komik değil mi? Ana bunlar ne lan? Oha bunlar şey. Ne lan bunlar? Ben ne olduğunu bilmiyorum ama bunlar şey diyorum. Tamam o zaman devam ki. Parkur prosu olduğum için buralarda yanmamın imkanı yok arkadaşlar. Yanmam ya.
Galiba dalga geçiyor olmalısın.
Oha bir şey diyeceğim, ben niye en başa geldim ya? Lan checkpoint'i almayı da unuttum. Allah rezil olduk ya. Hep parkur prosuyum dedim ya. Değil mi? Hem de checkpoint almayı unutmuşum. La bekleyin beni, bekleyin oğlum. Lütfen bekleyin beni ya. Bekliyorlar değil mi? Dans ediyorlar, Allah kahretmesin. Ya dalga geçiyorlar. Tamam lan tamam, bekle bekle, geliyorum <laughs> geliyorum ya, dalga geçmeyin. Geldim. Selamünaleyküm abi, Tofaş var mı?
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Kayayı kırcı tuttun ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman.
Oh gide gide de dans ettik. Valla bayağı eğlendik, hadi devam et. Yapma ya Allah seni. Babi abi dur. Babi abi nerede buldu? Ya Babi abi ne yaptın ya? Oğlum nerede bu takma kılıcı bu Babi abi ya? Bilenler varsa yorumları. Ya al işte, al işte, yanmaya başladım. Büyü bozuldu. Büyü bozuldu. Sürekli yanacağım artık. Artık her şey tersi. Yo şaka yaptım. Evet şaka yapmadım. Her şey tersine döndü ya, sürekli yanacağım. Allah'ım ya Babi abi bozdu bak işte. Orada dans ediyor ya. Babi abi bekle geliyor. Bekle geleceğim. Sürekli yanmasın geleceğim de arkadaşlar sürekli yanıyor. Neden? Çünkü az önce Babi abi beni bir kere bir öldürdü. Yapma yapma. Arkadaşlar bugün Babi abi ve Nurefix ile beraber gerçekten baya fazla işimiz var galiba, bu video bitmez. Siz en iyisi videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Ne yapacağız biz? Geliyorum geliyorum Babi abi, Allah sesi bir dur bak. Dur 2 dakika. Tamam. Oh be abi abi ne adamın dibisi sen ya, beni niye öldürüyorsun abi? Arkadaşlar çaktırmayın. Sürekli adamın dibisi falan demem lazım, yoksa öldürüyor ya. Cebine bak, bak kılıcı cebine koymuş, bak görebiliyor musun? Bu ne lo? Oo, varillerin arasına elektrik direği dizmişler. Lan ne alaka, biz en son hapishaneden kaçıyorduk. Varillerin arasındaki elektrik direklerinden geçiyoruz şimdi, çok saçma değil mi ya? Aşağıda lavlar var. İyi bari eğer üçümüz de yanmadan bu oyunu bitirebilirsek gerçekten çok memnun kalacağım. Fakat yanmamak imkansız. Hadi yanmamayı bırak, bizi Babi abi bıçakla bizi öldürüyor. Ne yapıyorsunuz? Neyi bekliyorsunuz? Hadi kanka çabuk, işim gücüm var, acele edeyim birazcık. Babi abi ne yapıyorsun abi? Seni çok seviyoruz abi. Abi adamın dibisin. Abi hadi artık gel gidek, neyin peşindesin ya? Bak Nurefix de aynı şeyleri söylüyor.
Abi abi hadi gidelim lütfen, neyin peşindesin ya?
Tamam gidiyoruz. <laughs> Haydi bismillah, buralar kolay. Allah'tan buraları kolay yapmışlar ya. Valla buraları zor olsa arkadaşlar bitiremeyecektik yani. Bütün oyunda her şey de zor olmaz ki arkadaş ya. Güzel güzel, hala yanmadık. Gayet güzel ilerliyoruz. Allah. Çok aşağı atladık. Birazcık korktum ya. Hadi bakalım, bu ne lazerli yürüyüş. Bunlar ne lan? Yanacağım. Nurefix yanacağım. Bak tam söyleyecektim yanacağım diye ama sen sabırsız olduğu için birazcık galiba kaybettim. Bak böyle bekleye bekleye getirsin. Eğer yanmayız çok. Karakter niye bu kadar komik koşuyor? Bu nasıl bir koşuş şekli ya? Burada da üstten aşağı, yandan yukarıdan, alttan üstte bir sürü hareket eden lazerler var. Ne kadar saçma. Hapishanenin altında niye böyle odalar var acaba ya? Kim? Babi abi nerede ya? Görenler var mı? Vallahi ben sabahtan beri Babi abiyi arıyorum ya. Bir türlü bulamadım. Nereye saklandı? Nereye kayboldu lan bu adam? Bak burada da Nurefix yanıp yanıp duruyor. Ne alaka acaba? Çok saçma. Babi abi görenler var mı? Buradasın Babi abi, ne yapıyorsun ya? Hadi işimiz gücümüz var. Ya Babi abi hala oyunu peşinde. Çık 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 çabuk. Buradan da kurtulduk, yeni bölge. Banyoya git de kaç mı? Ne anlatıyorsun abi sen? Ne banyosu? Ne diyorsun sen ya? Haydi bismillah bakalım. Yine bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Allah kerim. Nereye gidiyoruz? Oh sağ taraftan gidiyoruz. Sol tarafta kapı var. Ya Babi abi sen bu oyunu oynadın mı daha önce? Boys bedroom mu? Erkekler banyosu diyor. Nurefix.
Nurefix gider misin lütfen?
Tabii efendim.
Aha güzel. Bak yine parkur parkurlar. Ya bir şey diyeceğim, ben orada yanmadım ki kanka. Kanka ben orada yanmadım ki. Böyle bir koşu şekli var mı Allah'ın seversen? Bu nasıl bir koşu şekli? Bence buraya kadar yine güzel geldi. Şurada da yanmazsam. Oh tamam, çok güzel yaptım. Ya lağıma mı düştük ya? Allah kahretmesin. Ulan tuvaletiniz bitti, banyonuz başladı. Banyonuz bitti, lağımınız başladı. Lağımınız bitecek, Allah bilir nereye gidiyoruz ya. Buradan oraya atlamaya ne gerek var? Nurefix şöyle atlayacağız işte, bu kadar basit. Tamam. Buralar yine kolay arkadaşlar. Buraları da geçeriz bence de. İleride acaba daha. Oha bunlar çok ince. Bir dakika, yapabiliyor mu? Yaparım. Yaparım. Buradan direkt sola atlarsam yaptığım Nurefix yandı gene. Buradan çıkmanın bir yönünü bölmesin. Acaba ne söyleyebilir? Şunların üstüne. Ana lan dolabın içine gir. Aa lan ben de bir yer ışınlanacak zannediyorum ya. Suyun acı olduğuna dikkat et. Ne anlatıyor kankam? Galiba arkadaşlar buraya zehirli lavlar koymuşlar. Buna normal lavınız bitti. Sanki normal lavlar bizi öldürmüyor bir de. Babi abi de güzel öldürdü ya. Normal lavlar bitmiyor, bir de zehirli lav koymuşlar ya. Ne alaka? Evet bayanlar önden. Abi sen de bir önden git, ben birazcık kork. Evet Babi abi niye önden gönderdim acaba? Keşke ben gitseydim önden. Babi abi hemen yandın ya. Evet yarışmacımız Yaşar atlıyor diyecektim. Atlamadan öldür abi. Yarışmacımız bakalım bu sefer profesyonel bir şekilde yapabilecek mi? Geliyor. Abi kafama atlamasa her şey çok daha güzel olabilirdi. Hadi bakalım, burada da galiba bitiriyoruz arkadaşlar. Buradan nasıl atlayacağız? Babi abi bu ne? Allah. Aa tekte girdi. Lan Nurefix nasıl düştü aşağı ya? Şöyle yapacaksın işte, çok basit kanka ya. Bu oyunun yapımcısıyla benim bir görüşmem lazım acilinde. Lan niye giremiyorum oğlum? Babi abi az önce yaptı ya, biz niye yapamıyoruz? Kafayı yiyeceğim birazdan ya. Tamam bak. Oh tam ortadan doluyormuş. Teşekkürler Nurefix. Babi abi yapma. Allah abi ya, abi niye yukarıda bizi bekliyor, öldürmek için bizi bekliyor ya. Ya zaten zor geçtim. Hadi tek. Oh tamam, tek de geçtim. Babi abi <laughs> ne oluyor lan orada? Nurefix korkudan aşağı atladı. Babi abi bizi bir bırak. Bak Allah seversen. Çıktım. Oh tamam, sıkıntı yok. Aha otomattan parkur yapmışlar. Otomattan parkur ne alaka? Hapishanede bunun ne alaka? Bir şey diyeceğim lan, sol tarafta helikopter var. Galiba oraya gideceğiz. Güzel güzel. Bu platform tehlikeli. Ya tehlikeli falan değil. Çok basit ya. Bunları sen bize ver kankam ya. Biz parkur prosesi. Baksana üçlü bir şekilde hiç yanmadan ilerliyoruz ya. Bir daha da bu konu hakkında hiçbir şey konuşmayacağım. Lan ne desem ölüyoruz, böyle bir şey olabilir mi? Bekle bizim Nurefix geliyoruz. Nur abi yapma. Ya abi neden ama? Ene bir şey diyeceğim lan. Babi abi de yanmış. <laughs> Ya böyle olur işte abi. Bir şey diyeceğim oğlum, polisler falan ne kadar güzel yapmışlar galiba. Aha. Aha olay çıktı aha. Nurefix kılıç almış. Babi abi öldürecek galiba. Ben de alayım mı 100 Robux mu? Ana bende 100 Robux yok.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen.
Evet Babi abi şu anda Nurefix'e dans şov yapıyor. Geçmesine izin versin diye.
<laughs> Oha, savaş başladı derken Nurefix kazandı bu sefer de. Oraya git. Aha, çok yaratıcı. Gerçekten mükemmel yaratıcı. Ne var aşağıda la, atladım bismillah. Tamam abi, bir şey yok, bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok. Yine aynı yerlerden devam ki. Evet, baya devam ki. Bak şimdi nasıl tekli. Emirhan oraları çaktırmadan kes. Bak şimdi tekte nasıl yapıyorum arkadaşlar, iyi izleyin. Gördünüz mü? Hemen yaptım. Bakın hemen burayı da yapayım. Allah'ım lütfen yapmayayım. Allah'ım Allah'ım. Bakın gördünüz mü? Hadi bak burayı da tekte yaptım. Allah. Şaka şaka, korkmadım, yaptım. <laughs> Oh be, sonunda kurtulduk ya. Namluya git diyor. Nasıl gideceğiz? He, galiba şu tekneden bir tane daha gelmesi lazım galiba. Ya da o tekne geri gelecek galiba. Aynen, orada geri gelmesi lazım. Bizim onu bir... La la la. Abi Nurefix gitti.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Abi sıra bende bak. Dur Allah'ın sesi, zaten korkuyorum. Bir dur. Abi gel gel çabuk gel abi. Abi görüşürüz.
Arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Abi ne yapıyorsun? Abi bizi bırak. Abi dur. Abi. Abi ya. Abi ama ben sana dedim bin dedim ben sana. Ben sana bin dedim yani. Tamam tamam, kurtulduk, sorun yok. Ya <laughs> Allah'ım ya, başlayacağım ben şimdi. Tamam bak şöyle yapacağız. Şöyle buradan böyle, buradan da bu kadar. Sonra devam devam, dur dur dur. Oğlum ben bunlar niye geri dönüyor zannediyorum ya. Bak şöyle şimdi çok basit. Buradan buraya atladık. Bismillah. Nurefix dur, gitmeyeceksin ya. Buradan da bunu bekledikten sonra devam edeceğiz. Bu kadar basit. Tamam, havalandırmaya gireceğiz galiba. Öyle anlattığına göre. Hadi bakalım. Ulan nereye geldik? Polis seni yiyecek mi? Lan bu ne? Bu nasıl polis? Ya bu polis beni yemesin. Bu nasıl bir tiptin ya? Bu arada ne alaka, biz şu anda uzaydayız arkadaşlar. Oğlum hapishaneden kurtulduk mu lan? Uzaya çıktığımıza göre mantıken kurtulmamız lazım. Dev bir tane polis bizi yiyecekmiş ya. Ne alakası var ya? Tamam, problem yok arkadaşlar. Sanırım kaçarız yani. Umarım kaçarız yani. Devam devam. Buralar kolaymış zaten. Abi abi çabuk çabuk çabuk. Buralarda basit bir şey yok. Ne diyor? Polis seni yiyecek. Ya polis abi. Allah sırrı dur. Ya dalga mı geçiyorsunuz? Yedi lan gerçekten. Ya hemen kaçmamız lazım. Burada da kaçma. Allah. Lan ne biçim oyun yapıyoruz, bu ne böyle? Şu anda polisin midesinin içindeyiz. Şuna bak, kurabiye yemiş. Oh oh, afiyet olsun. Oreo yemiş, dondurma yemiş. Bu ne öyle, bir sürü şey yemiş ya. Aha gene bir savaş başlıyor galiba. Oğlum bari polisin içinde kavga etmeyin. Allah kapışıyorlar. Evet babi abi kazan. Abi abi ben bir şey yapmadım abi. Beni niye öldürüyorsun ya? Bak ya canım azalttı iyice. Hemen hızlı hızlı buralarda kurtulmamız lazım arkadaşlar. Hala polisin içindeyiz. Buralar zaten kolay yapmışlar galiba anlamadığım bir şekilde. Bu ne öyle, polisin içinde de lazer olmayı versin ya. Her şey var da bari lazer olmasın ya. Abi bence sağdan. Hadi sen bir önüne git bakayım. Sağdan mıymış soldan mıymış? Abi git gel gel gel. Ya tam kandırmaya çalışıyordum, kandıramadım. Tamam Nurefix sen bir git. Evet soldanmış abi, çok güzel. Abi sen bir git bakayım bir. Evet sağdanmış.
<laughs> Tam olarak böyle yapmamız lazım. Bunlar ne? Bunlar da tabii ki de kemikler arkadaşlar. Polis abimizin kemiklerinden de kurtulduk. Burada da hala kemikleri devam ediyor. Oha, bu sefer omurgasından yukarıya doğru tırmanacağız. Tırman tırman tırman. Ulan yoruldum. Sabahtan beri kaçmaya çalışıyoruz. Hadi artık kurtulalım şu hapishaneden ya. Geç, hapishaneden kurtulduk. Şu anda polisin içindeyiz. Polisten kurtulmamız lazım. Bu ne? Ya Allah kahretmesin arkadaşlar. Bunun ne olduğunu zaten bilmeyenleriniz yoktur aranızda. Hiç söylememe gerek yok. İğrenç. Dokunma. Tamam, dokunmadan kurtuldum. Allah'tan kurtuldum ya. Yine iğrenç yerlerden birisinde dahayız arkadaşlar. Burada da yine kemikler var. Bunlardan da kurtulduk. Oo bir dakika, bunlar birazcık dar. Yavaş yavaş atlamamız lazım. Tamam. Allah bilir ileride ne var ya. Oha, bir yere tırmanıyoruz. Kurtuluşu bulduk galiba. Kurtuluş olur lan burası. Kurtulduk mu? Kurtulduk mu? Aa çıktık. Helikoptere git diyor. Allah'ım lütfen Allah'ım, yalvarırım Allah'ım, ne olur Allah'ım. Hadi helikoptere bindiğimizde kurtulalım artık ya. Vallahi koştura koştura yoruldum arkadaşlar. Sabahtan beri koşturuyorum, nefes nefese kaldım. Allah kahretmesin. Bu ne oğlum, bura nere lan, nereye geldik lan? Abi dur dur, şeytanı öldürmeyeceksiniz. Şeytan öldüremezsiniz arkadaşlar, o şeytan. Al işte, şeytan öldürdü sizi. Arkadaşlar bence ortadan mı gideceğiz? Bayanlar önde, bir Nurefix gider misin lütfen acaba? Evet ortadanmış. Bayanlar önde, Nurefix bir gider misin lütfen? Evet yine orta. Bayanlar önde, Nurefix bir Allah seversen. Artık söylememe gerek yok Nurefix, lütfen bir gider misin? <laughs> Ya Babi abi dursana, Nurefix gidiyor işte. Ya Allah'ım çok komikti ya. Abi buradan geleceksin abi, bak kandırmaya çalışıyor Nurefix. Gel abi gel gel buradan. Ah bak abi ilk sözümü dinledin. <laughs> Sürekli kapıştıkları için Nurefix ve Babi abi sürekli birbirini öldürdükleri için Nurefix vallahi. Allah abi Allah seversen bu sefer gerçekten Nurefix bile bir şey yapmadı sana ya. Kendi kendine düştür abi. Ya nereye geldik oğlum, burası neresi ya? Biz en son hapishaneden kaçıyorduk. Bu ne abicim? Allah! Çok hızlandım, dur dur dur. Abi bu ne abi abi? Oğlum çok süratliyim, bir dakika nasıl yapacağız? Bunu sola mı atacağız abi? Al işte kafa attım. Bu ne ya, bir bu eksikti, bir bu eksikti. Tamam hadi bismillah, başla başla başla. Yukarıdan doğru gideceğiz. Biraz yukarıdan yukarıdan. Aferin be. Mükemmel gidiyoruz babi abi, helal. Nurefix arkamda galiba da şu anda bakamıyorum arkadaşlar arkama şu anda sağlam mı değil mi diye. İnşallah ölmemiştir Nurefix de. Çok güzel, tamam harikayız. Mükemmel hızlıyız. Buradan da atladım. Son olarak buraya da atladım. Buradan da atladım. Abi işte bu kadar. Oh be geçtim be. Babi abi dur dur, o tarafa gitmeyeceğiz. Gel gel arka tarafa. Ya Babi abi nasıl başardın onu ya? Gene yandı ya. Babi abi nefes nefese kalmış galiba. Evet bayağı yorulmuş gibi görünüyor. Baksana tipe arkadaşlar. <laughs> Abi tamam tamam kalk, daha bir sürü işimiz var, gel. Baksana şeytanlar helikoptere gitti yo. Allah bilir der ne yapacağız. Yeter artık, ben de yoruldum vallahi billahi ya. Tamam burada galiba yükseğe zıplıyoruz. Aynen çok güzel. Buradan buraya. Buradan buraya. Ben gerçekten bunları iyi yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Çok da zor değil zaten bunlar. Harika, bizimkiler de çok güzel yanmıyor da orada galiba Nurefix kafasını vurup aşağı düştü sanırım. Sanırım öyle bir şey oldu. Bir bakayım. Evet tam olarak öyle bir şey olmuş. <laughs> Yani Nurefix tam olarak güzel bir şekilde atlaman lazım kankacım. Ya öyle olmaz Nurefix ya. Bak Babi abiye bak ne kadar güzel oynuyor bak. Babi abi tamamen takip edebilirsin. Babi abi gerçekten profesyonel bir şekilde oynar bu oyunları. Özellikle parkurlarda bayağı profesyoneldir Babi abi.
Abi düşeceksin. Tamam, Babi abi gerçekten profesyoneldir. Babi abi hiçbir yerde yandığını gör. Nurefix. Kafayı mı yedin Nurefix? Öyle bir atlama şekli yok. Allah bilir gene nereye gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım kurtulmuşuzdur. Hala kurtulamadık mı? Oh. Oh polis. Arkadaşlar çıkmışız. Dışarı çıkmışız. Güzel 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 güzel. Şuradan aşağı atlayacağız galiba abi. Gel gel. Abi adam ne kadar kaslı görmüyor musunuz? Bu adama ne yapabiliriz? Bu adamı dövemeyiz. Nurefix öyle bir şey yok, saçmalama. Nurefix ne yapıyorsun Allah sesi? Adam bacaklarına vuruyor. Adamın bacakları ne kadar kaslı ya. Adama hiçbir şey olmuyor. La lan ne oldu? Lan yine mi geldik buraya? Ah ulan ah, hapishaneye düştük gene. Dur bir şarkı söyleyeyim.
Yaylaya gidiyorum kadın kız güzel kız yollara konuk.
Bu sahne bana bir yerde tanıdık geldi. <laughs>
Yollara konuk.
Ya abi ne yaptın ya? Ne güzel şarkı söylüyordum ya. Herkes soldan gidiyor. Ben bu sefer sağdan gideceğim. Neden diye sakın ama sakın sormayın. Çünkü hiçbir fikrim yok. Oho, buralar nereler ya? Gene nereye geldik? Ama neyse ki arkadaşlar hapishaneyle alakalı şeyler olmaya başladı sonunda. Ah gelecek mi? Kurtuluyoruz mu? Oh halat alıyoruz. Halatları toplayın. Toplayın toplayın, halatları toplayın. Galiba duvarın kenarına halatları fırlatıp oradan kaçacağız. Oğlum spor salonuna geldik. Bu ne lan? Basketbol falan var. He, avludaki yere geldik. Avluya çıktık sonunda hapishaneden kurtulduk. Ulan bari gelmişken bir tur basketbol oynayak. Gel abi gel. Bak tam olarak şöyle atlayacağız. Hop. Bayağı güzel attım gerçekten. Bak bak bak, tam olarak şöyle atacaksınız abi ya. Bu ne lan, yukarıda bizi izliyorlar. Bekleyin kankam, geliyor. Son bir kez basket oynayacağız. Son bak son. Bu sefer son. Lan ne güzel attım. Nereye gitti top ya? Artık kaçma vakti geldi. Son kez basketbolumuzu oynadık. Artık gidiyoruz. Ulan bu saatten sonra bizi kimse tutamaz ya. Çekilin lan çekil. Aa nereye geldik lan? Allah Babi abi dur. Ne oldu orada? Babi abi yaşıyor mu? Aa yaşıyor la. Bir şey diyeceğim Babi abi, sen galiba kurtuldun da biz kaldık. Abi şu halatı bir tut tut. Abi halatı tut. Ya halatı da mı tutamıyorsun? Bir şey diyeceğim, biz kaldık lan burada. Oğlum korkan çocuğu olmaz. Ben atlıyorum. Aa bir şey olmadı, tamam güzel, buradan da şunu aldım. Tamam tamam bir şey yok, gel gel tamam. Hadi bakalım o zaman kutlama kaydırak kaçması. Kutlama partisi. Babi abi bir şey diyeceğim. Şu pelerini acaba kafamdan çeker misin? Babi abi küçük bir sorunumuz var. Şu pelerini bir kafamdan çekmen lazım abi. Önümü göremiyorum. Allah'ı seversen. O zaman gel gel kutlamaya devam edecek. Ya bu nasıl bir trambolin abi ya? Abi ben kaç kiloysam sen de mi o kadar kilosun? Bu ne, sabit kaldık biz. Ya bu trambolin bozuk. O zaman kaydırak partisi. Hadi bakalım. Babi abi. Abi bir üstümden çekilir misin sana zahmet? Bak Nurefix ne güzel yan tarafta kalmış. Sen de oraya bir gitsene abi ya. Hemen tamam, bak şurada ne güzel sallanıyor Nurefix, sen de ona bin. Oh be ne güzel be. İşte parti dediğim böyle olur ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beraber ekiple beraber hapishaneden kaçtık bugün. Eğer bunun gibi videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Babi abinin ve Nurefix'in de kanalları açıklama kısmında, onlara da abone olun. Hey bir de benim ikinci kanalım var. Oraya da abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.